Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'nde güzel bir villa tanıtmaya geldim. Bitişik nizam iki adet villamız var. Fiyatı da şu anki piyasaya baktığımızda gayet uygun bir fiyata. iki milyon dokuz yüz bin T L'ye dört artı bir, kendine ait park alanı bulunan, kendine ait bahçesi bulunan, müstakil girişli güzel bir villa tanıtacağım. iki adet villamız var. Bir tanesi burada, diğeri de burada. İkisinin de kendine ait park alanı mevcut. Genişte bahçeleri var. Triplex bir villa. Hatta fourplex bir villa da diyebiliriz. dört katlı. Aşağı ineceğiz ilk önce. Sonra yukarıya çıkacağız. Yukarıda üç odamız, aşağıda da bir odamız var. Girişte de salonumuz var. Mutfağımız var. Gayet güzel bir yer. Burası liman yolu. Pardon, liman yolu diyorum, özür dilerim. İnönü Bulvarı. Burası İnönü Bulvarı. Yani hastaneye giden yol. Öyle söyleyeyim, daha net hatırlarsınız. Belediyenin önünden geçen yol. Ve giriş kapımız salon mutfağı açılıyor. Açık planlı bir salon mutfak yapılmış. Mutfak böyle köşe kısma doğru biraz daha iç tarafa kadar gitmiş. Salon kullanımı da bu şekilde kalmış. Ortalama otuz beş metrekare büyüklüğünde bir salon mutfağımız var. L E D spot aydınlatmalar kullanılmış. Şimdi fiyatına baktığımızda çevredeki satış rakamlarıyla birlikte değerlendirince neredeyse daire fiyatına geliyor. Çünkü çevremizde üç artı bir ya da üç artı bir dubleks dairelerin satış rakamları ortalama üç milyon civarına kadar çıktı. Yer güzel. İlk önce aşağı ineceğiz, sonra yukarıya çıkacağız. En ince ayrıntısına kadar bakacağız. Eksiğini, fazlasını, her şeyini söyleyeceğiz. Şimdi burada bir soba bacamız var. Bu çok güzel aslında. Hani soba kullanmıyorsanız bile ilerleyen zamanda belki bir şömine tarzında bir şey yaptırabilirsiniz. Bu da olanak sağlıyor. altmışa yüz yirmi seramiğimiz yerde mevcut. Televizyon ünitesi olarak burası düşünülmüş. Güzel olmuş. Karşıya da alınabilir aslında televizyon ünitesi. Mutfakta da lake dolaplar kullanılmış. Antresit çerçevenin içerisinde füme camlar var bazı yerlerinde. Tezgah arasında da küçük küçük beyaz beyaz seramikler var. Tabi buraya geldiğinizde şimdi buzdolabını açarken, tabi açtığınızda malzeme alırken zorlanabilirsiniz. Tek eksi yanı bence şu an bu. Yoksa ev güzel. Fiyatına baktığımızda zaten güzel olmak zorunda gibi kalıyor. Çünkü hani böyle bir ev yok. Mesela burası sıfır, yan tarafındaki de aynı. O da dört artı bir. Burası da dört artı bir. Çevreyi geziyoruz. Artık böyle e, evlerin fiyatları üç buçuk, dört, dört buçuk milyonlara kadar çıkıyor. Aslında olması gereken fiyatın çok üstünde. Tabii ki bunun yanında enflasyon var. Bunun yanında getirilerinden bir tanesi pandemiden dolayı zaten böyle bir sükse oldu Ege tarafına. Fiyatlar da arttı ama fiyatların duracağı da yok. Her geçen gün artıyor. Yani ne kadar hızlı bir alışveriş yaparsanız o kadar karlısınız aslında.
Şimdi böyle bir koridorumuz var. Buraya da bir kapı yapmışlar. Güzel olmuş. Isıyı en azından engeller kışın. Çünkü üç dört katlı olunca kışın biraz daha soğuk olabilir. Gayet güzel bir koridorumuz var. Burada bir lavabo yerimiz var ama tabii bunlar eksik. Daha takılmamış. Yine altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Geçiş çıtaları var aralarda. Ortada farklı seramik. Üstlerde farklı seramikler kullanılmış. Şu an saat sekiz arkadaşlar bu arada. Artık sekizde de çekim yapmaya başladık. Çünkü işler çok yoğun. Aşağı kata bakalım. Şimdi aşağı kata inince böyle geniş bir antre sizi karşılıyor. Merdiven altına çamaşır makinesi için bir alan yapmışlar. Burası kapatılırsa çok daha güzel olacaktır, değil mi? Harika olur. Burada ilk banyo lavabomuz burada. Yukarıda da baktık. Buradaki tabii daha geniş. Şöyle kapıyı açtığımızda buraya kadar geliyor. Büyük ihtimal burası duşakabin yeri, gömme rezervuar, lavabo. Aslında biraz daha şey olmamış mı? Gömme rezervuarı karşıya alınsaydı, değil mi? Lavabo burada olsaydı çok daha kullanışlı olabilirdi gibi düşünüyorum. Tabii arkadaşlar farklı bir şey de düşünmüş olabilir. Alt kattaki odamız çok geniş. on yedi on sekiz metrekare boyutunda. L E D aydınlatmalarımız var. Şu an gösteremiyoruz. Tabii bazı eksikler var dedim ya, bunlar tamamlanması gerekiyor. altmışa yüz yirmi seramik yine yerde mevcut. Kocaman bir oda. Her şeyi buraya sığdırabilirsiniz. Aslında salon boyutunda bir oda yapmışlar buraya. Salonla hemen hemen aynı metrekarelerde denilebilir. Tabii girişler falan farklı. Ve burada da park alanımız var. Şimdi bahçe alanının tamamını park alanı olarak değerlendirmişler. Ön tarafta küçük bir bahçe alanımız var. Yeşil alan olarak kullanabileceğiniz bir alan var. Arka tarafa da bakalım. Gayet güzel. Kocaman bir alan. İşte şimdi şöyle bir durum var. Mesela bu girişi iki evde kullanacak ya. Şimdi iki ev kullanıyor. Mesela bu oda, şu oda diğer villanın odası. Bizim gezdiğimiz villanın değil, bitişiğindeki villanın odası. Şimdi aracınızı siz soktunuz, bu tarafa alacaksınız. Ama araç böyle geldi. Yani buradan sonrası büyük ihtimal diğer kullanıcıya ait. Değil mi? Öyle bir şey olmuş. Tabii ayrılması gerekiyor bunların ama girişi nasıl ayıracaklar? Tabii bitişik olunca her şeyi bir araya sığdırmaya çalışmışlar. Değerlendirmek tamamen size bağlı. Ee, hoşunuza giden gitmeyen yerleri söyleyebilirsiniz. Böyle aralara da güzel antresit boyalar kullanmışlar ki kat araları belli olsun diye güzel olmuş.
Genelde bize kızıyorlar hep işte fiyatlar artıyor, nereye gidecek bu fiyatlar, ama bunun sorumlusu inanın biz değiliz arkadaşlar. Biz sadece yerleri size gezdiriyoruz. Sizle birlikte geziyoruz, bakıyoruz. Şimdi burada da güzel bir yaşam alanı yapılmış. Şimdi iki kat çıkınca yorulduk değil mi? İnsan yoruluyor çıkarken. Biz tabi Forlex dedik ama üst katı açmamışlar. İstenirse açılabilir. Burada üç tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Şöyle koridoru bir göster. Nefes nefese kaldık. Sıcak. Sabahın sekizinde düşünün, çok sıcak. Gayet güzel bir oda. Laminat yapılmış yerler. Tabi soğuk havalarda laminat çok faydalı bir şey. Burada küçük bir odamız var. Yatak başlığı böyle. Karşıya bir dolap konulabilir. Gayet güzel olur. Tabi buradan gösterelim bak. Şurada palmiye düğün salonu var. Cadde burası. Karşıda villalar. Bir gösterir misin dışarıyı? Dışarıyı bir göster. Her yeri göstermiş olalım. Karşıda yine villalar var. Ortalama satış rakamları beş altı milyon civarında. Devamında bir odamız daha var. Yine aynı cepheye bakıyor. Buradan bir balkona çıkışımız var. Diğer odadan da balkona çıkışımız var. Kare. Yani çok büyük sayılmaz. on bir on iki metrekarelik bir oda. Bir yatak, bir dolap, küçük bir dolap sığabilir. Tam karşıda da bir banyo lavabomuz daha var. Burası gerçekten genişmiş bu arada. Gerçekten geniş. Bak aşağıda koyu seramikler ortadaydı. Burada da beyaz seramikleri ortaya alıp koyuları yukarı ve aşağı bırakmışlar. Güzel olmuş. Geçişler işte mesela alüminyum rengi olsa daha hoş olabilirdi. Çünkü böyle bir pirinç rengi kullanılmış. Evin başka bir yerinde pirinç rengi görmeyince ister istemez biraz göz böyle yorulabiliyor. Burada da bir odamız var. Burası da ortalama on dört metrekare boyutunda. Karşıya yatak başlığı koymuşlar. Artık dolabı falan bir yere sığdıracaksınız. Yani şöyle geniş geniş yerler yok. Çünkü şöyle olabilir. Burası yatak odası, yan taraf giyinme odası olabilir. Çok daha güzel olacaktır. Bir de balkon var.
Balkon da güzel, geniş, kullanışlı. Karşı taraf gördüğünüz gibi arkadaşlar villalar yapılıyor. Arkamızda çokça villa yapılıyor. Sağımızda, solumuzda her yere villa yapılıyor burada. Villa yapılmayan yer kalmayacak yakında. Güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. iki milyon dokuz yüz bin T L. Sağ sol ikisini de seçebilirsiniz. Gelip bakabilirsiniz. Bu fiyatlar artık yer kalmadı. Burası da kullanışlı evlerden bir tanesi. Tabi belli başlı değişiklikler yapılırsa çok daha güzel olur. Mesela bu odayı giyinme odası yaparsanız burayı ana yatak odası olarak daha geniş bir kullanım alanına sahip olabilir. Gayet güzel bir yer. Hemen cadde burası dolmuş otobüs, her şey buradan geçiyor. Ulaşım sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Tabi sabah erken başlayınca böyle erken erken yapabiliyoruz çekimleri. Kendinize çok iyi bakın.